Hoşdur. Çok hoşdur.
Bu arada yakında çok fena mahvediyor, haberin olsun. Kullandım ben onu.
Hadi bir 100 bine çıkarsınlar bizi ya. Bir 30 bin de versinler değil mi?
Benim 100 binim var bu arada.
Kanka senin paran bende şu an kaç gözüküyor? 24 bin gözüküyor bende para.
Kanka ben en sonki bölümü açtım ve 24 bin değil.
Bende öyle gözüküyor.
243 bin benim şu an.
200, bir dakika. Ha, 243 müymüş o? Ben 24 okudum.
Gel.
Bir dakika, benim 716 mı şu an?
Gel my friend. Kanka askerin silahını al, askerin silahını al. Bakayım ne var.
Kanka benim 716 binim.
Gel gel gel, tek tane var. Evet.
Aa, benim
Kanka al zırhı da al, zırhı da tak. Zırhı da tak.
aldım. Ben bunların hepsini satmıştım. Kullanıldığını bilmiyordum.
Zırhı da tak.
O money de var burada. Money money.
Gel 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 helikopter go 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 go. O paralar fazla para.
Kanka benim param 700 bin mi? Baksana be.
Kanka ver, ben kullanayım, ben kullanayım, ben kullanayım.
Ben mi kullanıyorum?
Ne?
Dur bakayım.
Aha.
Bindim. Binemedim. Binemiyorum.
Bindim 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 mi?
Bindim.
Heh.
Tamam. E kanka biz dolaylı yoldan şu an zengin olduk ama hiç emek vermedik. Ben bunu anlamadım.
Nasıl olduğumuzu ben de bilmiyorum bu arada.
Ben 716 bin param var şu an. Ama nasıl olduğunu hiç anlamadım.
Atla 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 atla. Hi my friend. Öldü.
Ben şu aşağıdakileri öldürüyorum.
Kanka picklock'la kır orayı, picklock'la kır orayı.
Bir dakika. Bende yok o, yok. TikTok eksik diyor.
Ya sen picklock almadın mı?
Kanka vardı bir tane. Silah var diye mi gidiyor acaba? Bilmiyorum. Ben şu kafasına bir atlayayım.
Kanka atlama. İşte öleceksin şimdi. Bak vallahi geri dönmem ha. Gel beni koru beni.
Kanka niye öleyim, dur. Silahlarını falan topluyorum.
Ege beni koru, Ege beni koru. Altta bir tane görevli var, öldür onu.
Geliyorum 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 geliyorum.
Ege açıyorum kapıyı bak, bir daha açmam ha.
Mermi bitti. Mermi bitti. Tamam. Öldü.
Ege gel, golden shotgun var Ege. Ya ben bir daha picklock yapacağım ya.
Geliyorum.
Bir dakika, kapı kapandı değil mi? Aynen gir. Kapı kapandı. Bir daha picklock yapıyorum, yanımdan ayrılma Ege.
Bir yandan korumaya çalışıyorum.
Tamam aşağı inme, bekle.
Hadi.
Geç.
Geçtim.
Aa Ege gel gel gel. Rare Uzi çıktı. Ege gel.
Dur, golden şeyi aldım. Onu aldım.
Kanka Rare Uzi çıktı. Sen ne golden'dan
Kapıyı aç.
Dur bekle. Ege.
Kanka bende şey yok biliyorsun ya.
Ege bak şuradaki şey chest'te görevli doğdu, öldüreceğim onu, bekle.
Tamam çabuk o şeyi, rare şeyi bana veriver.
Al al al. Almadım onu. Ha. Ya Ege git. Gitti ya.
Rare gitti mi?
Feyruzi gitti. Ege gitti, kutu gitti direkt.
Yapma be.
Gel Altay'ın, Altay'ın gel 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 gel.
Vurdum ona.
Ege Ege picklock, sen neden picklock almadın Ege ya?
Kanka picklock'um vardı.
Gel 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 gel. Şuradaki paraları topla.
Aç. Ya Rare Uzi gitti yüzde.
Burada çok fena şeyler var burada. Ege gir anla.
Çabuk.
Kanka şu an arkada bir tane görevli var. Ege gir, Ege gir, Ege gir.
Açılmadı. Kanka bende bug oluyor. Ya pardon, bug olmuyor. Oo, diamond temiz. Şey oluyor kanka bende. Pingim var ya. Açılmamış gözüktü. Koru.
Tamam sen benim yanında kal. Bir dakika kanka.
Şunların hepsini diziyorum ben. Diamond. Çok güzel.
Senin kapı kapandı dayı.
Biliyorum.
Sen onu içeriden açabiliyorsun diye biliyorum.
Deneriz. Bir sürü diamond'ın falan var. Buradan çıktığımızda çok fena zengin olacağız. Gerçi zaten zenginiz.
Zaten öyleyiz de. Nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz.
Vallahi ben de bilmiyorum. Oyuna birisi şey mi yaptı acaba? Herkese para ver gibi bir şey var da Robux yatırıp onu mu yaptı?
Ne bileyim.
Backpack'im full kanka, ne yapacağım?
Kanka ne yapacaksın, ne yapabilirsin?
Burada zaten bir şey.
Gideceğiz yani.
Açtım kapıyı. Allah. Help'e geldim.
Ege burada bakalım, dur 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 gel. Yok shotgun var. Şurayı açıyorum, burada ne olduğunu. Aa, burası açılmış, gel.
Bir dakika.
Burada ne var?
Şey.
Allah!
Golden Shotgun'ı aktif. Hah. 4 mermisi varmış bunun. Tamam, daha iyi. Koruyorum. Ölsene. Kanka, kanka arka. Ölüyorum.
Neredesin oğlum?
Ölüyorum kanka, arkandayım şu an.
Ha, sakin ol.
Can lazım.
Sakin ol gel, atla suya, atla suya.
Atladım.
Tamam gidiyoruz. Gidiyoruz.
Alacağımızı aldık değil mi?
Hı hı.
Çok iyi be.
Ben bir şey almadım. Ben genellikle senin için girdim oraya.
Adamsın.
Sen korktum ben. Oradan gitme, oradan gitme, gel gel.
Nereden gideceğim?
Gel buraya, burada, buradan, buradan, buradan gel.
Aa, orada bayağı asker var.
Gel Ege. Gel. Zıplayarak git öyle daha hızlı.
Tamam. Kanka ping var ya bende, bazen takılıyorsun, göremiyorum.
Tamam gel şimdi en son bölümü. Ben her şeyin en iyisini alayım da daha hızlı picklock yaparım.
Zaten para bol kanka, her şeyin en iyisini alabiliriz.
500 bin harcadım ben. 500 bin harcadım, ondan dolayı biraz daha hızlı.
Ben daha hiç harcamadım kanka. 700 binim var, hala da duruyor.
Abi kim attı lan acaba bu parayı?
Vallahi ya çok merak ettim.
Atma var mı ki? Bir de öyle bu.
Kanka ölmeyi ölmeyi boş ver. Çek silahını. Ben Tek 9 oynayacağım.
Öyle olmuyor işte bu işler dayı. Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aa ben neden 3x yedim?
Bende de 3 var.
Böyle girilmiyor demek ki.
Bir zahmet girilmesin böyle.
Yardım et.
Kanka tarıyorum, bu SWAT'lar çok zor ölüyor.
Kanka yardım.
Ege gel, Glock 17'si var.
Benim şeyimi almam lazım. Glock mlok işe yaramaz kanka. Benim pompik oynamam lazım. Ben aşağı tutuyorum, sen dızla.
Bunlarda sadece hiçbir şey yok. Bomboş.
Evet yok. Biz buraya boşuna mı geldik şimdi?
Burada sadece para var ha. Bunlar sadece para.
Tamam o zaman kâr etmek için ha. Neyse alalım paraları kanka. Ne kadar çok para o kadar çok para.
Çok saçma. Söyleyeceğim, burası değildir. Aa gel, Ray Rosie var. Gel gel gel.
Nerede nerede?
Gel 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 gel. Al şundan.
Aldım.
Gel.
Bir dakika dur. Aktif etmem lazım.
60 mermisi var kanka.
Aktif ettim. Tamam.
Gel arabayı.
Kanka gel. Kuyumcuya gidelim. Kuyumcuya gidelim gel.
Bu araba kullanılıyor mu?
Kullanılıyor.
Kanka bilmedim.
Bin.
Bilinmiyor. Ha.
Nereye gidiyoruz?
Git buradan dümdüz. Buradan değil.
Işınlanırım bak. Şurada teleport var gel. Gerek yok arabaya gel.
Açmışım.
Burası mı? Evet burası. Gel. Silahını çek.
Ama bu en zor taraf.
Ben silahımı aktif edeyim. Uzun bu. Evet.
Dur ben açıyorum. Oha çok hızlı yalnız.
Ananın ya.
Ha.
Kanka ben kameraya yakalandım yanlışlıkla.
Lan.
Aç artık aç. Ben 3x'de aranıyorum zaten kanka. Bana bir yerden vuruyorlar.
Ya sıkma bana.
Bana bir yerden vuruyorlar.
Bana da.
Kim vuruyor bana? Kim vuruyor?
Aa gaz var. Ya yapma gitti.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur.